Allah Allah ya. Lan bir de pişkin pişkin karşıma geçmiş özür diliyorlar benden ya. Bu nasıl iş ya?
Oğlum senin bu süslü kuzen amma da görgüsüzmüş lan. He? Allah'ın İngiltere cinconu ya. Ya arkadaş benim damadım nere? Sen nere ha? O anası ne peki onası he? Sevgi pıtırcı, şöyle iyi olucu, böyle iyi olucu. Lan sen kimsin Koranlara gelin akıl verin ya?
Delirtti beni ya. Yemin ediyorum sabah sabah beni zıvanadan çıkarttılar ya. Yok nasıl hayat kuracakmışım da, yok sen yeni evliymişsin de. Salak ya. Gelmiş bir de bana hayat dersi veriyor. Nasıl geçinecekmişim de, yok kıymet bilecekmişim de. Sana ne ya? Sana ne?
Ne, haksız mı Ferit? Öyle evi terk etmek kolay. Rest çekmek kolay. Ne iş yapacaksın Ferit? Nasıl para kazanacaksın?
Seyran, Seyran. Senin şu kıt aklınla hayat hakkında çok belgin var öyle mi? Ulan Ferit Koran var senin karşında. O biliyor, sen bilmeyin he mi?
Bırak Kazım abi, bırak. Senin bu kızın nedense birkaç gündür beğenmiyor beni. Yok öyle yapamazsın, şöyle yapamazsın. Kızım, ben bir kere gidip öyle kimsenin altında çalışmam. Kendi işimi kurarım.
Hangi parayla kuracaksın Ferit'ciğim işi?
Oho kızım onu da dedesi garanti altına almıştır ha. Almıştır tabii. Avrupa'da her yerde neyim onlarca binlerce bunun hesabı vardır ha. Ne yapıyorsunuz? İsviçre'ye mi yatırdınız paraları? Hesabı nerede açtınız?
Benim hesabım falan yok ki.
Hesabı yok. Ha. Nakit, keşin yok mu yani? E ne var? Ee, evdir, köşktür, yalıdır. Üzerine ne var senin?
Yok, yani varsa da ben bilmiyorum.
Nasıl ha? Oğlum senin ağzın ne diyor oğlum? E yani hiçbir şeyin... Tapu la tapu, tapu da mı yok?
Yok Kazım Baba, yok bir şey.
E oğlum sen nasıl o zaman paraları her tarafa dağıtıyorsun? Nasıl edeyim bunu?
Tamam, ya Allah Allah. Cüzdanım var, kartım var, onunla işte.
Bununla mı? E senin nakitin yok mu oğlum?
Yok, yani nakit para demek benim için abi demek.
Abo! Hala ne diyeyim bunlar ya? Abo!
Ne oluyor ağam? Tansiyonun mu oynuyor?
Elim boş, yüzüm kara deyin ha.
Ya Kazım Baba sen sakin ol, ben halledeceğim ya.
Ya nasıl halledeceksin? Nasıl halledeceksin ya? Çulsuzsun ha. Çulsuz çulsuz nasıl halledeceksin oğlum? Ekmek aslanın ağzında la. Oğlum dışarıda adamın anasını ağlatıyorlar ha. Babasıyla birlikte. Seyran bu ne diyor ya?
Kazım babam ya. Kendi işimi kuracağım diyorum, rahat ol sen.
Allah'ım hala ne diyor? Oğlum kurucun kurucun anladık kurucun da neyle kurucun oğlum? Para yok pul yok neyle kurucun?
Ya tamam canım, para ne ya? Para bulunur, isterim verirler, ne olacak?
Bak, bak verirler. Nereye verirler? Ulan tüm aileye res çektim bu kadar laf ettin. Nasıl verirler ya? Allah ne edecek? Git, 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 git Ferit. Git oğlum, git dedenin karşısına çık. Çık dedenin karşısına. Benim de hakkım var, hukukum var.
Mirasta benim de payım vardı. Hakkını iste oğlum.
Ne hak istemesi baba, ne diyorsun ya?
Baban haklı. Haklı. Çıkacağım dedemin karşısına. Ben iş kuracağım diyeceğim. Kendi hayatımı kuracağım diyeceğim. Bana para ver diyeceğim. Geç bile kaldım ki zaten.
Ferit'ciğim, saçmalama istersen Halis Ay bir şey yapmıyormuş gibi yani bilmiyormuş gibi. Ha?
Ya bir sus hele sus hele. Ya, ça, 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 bir adam gitsin istesin hakkını, sana ne? Sen niye karışıyorsun? Git oğlum git.
Şimdi gidiyorum.
Hah. Haydi oğlum.
Ferit dur tamam. Yalnız bırakamam seni, ben de geleceğim.
Tamam gel beraber gidiyoruz.
Ferit, Ferit. Oğlum git dedenin karşısına çık, güçlü ol, hakkını, hukukunu koru, tamam.
Sen rahat ol Kazım Baba ya. Ben halledeceğim tamam.
Haydi. Hadi. Abo bu nedir ya? Bu nedir ya? Neymiş benim çilem nedir bu benim çilem? Nedir ya? İnsan ya insan bir mal mülk edilmez mi oğlum? Kaç yaşına gelmişsin? Hala hanım yani hiçbir şey bilmiyorsan, hiçbir şey bilmiyorsan böyle kripto para, borsa neyim oyna ya? Adamın hasta ediyor ya, hayret bir şey ya. Oy Esme! Geç jacuzziyi böyle zeytin kolonyasıyla bol bol doldur doldur. Ferahlamak isteyeyim. Ferahlamak isteyeyim, çabuk ol benim canım sıkmaydı. Ya arkadaş, bu nasıl damat ya? Lan çulsuz çulsuz gelmiş buraya ya. Adamın soyadı Korhan, cepte bir kuruş yok. Böyle bir şey var mı ya?